Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün size furç nasıl kesilir ve ters boğaz nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bisikleti daha yeni topladım. Yeni baskı bisikletim bu. Arkadaşlar, furç nasıl kesilir? Arkadaşlar, önce bu bildiğimiz böyle bu şekil. Burada bir parça olur bu şekil. Bunu ön amasörü altı eline direksiyon sökeceksiniz. 32'lik boru anahtarla buradan direksiyon başaya çıkaracaksınız. Sonra arkadaşlar, buraya gelip tekerin orası şu şekilde kaç parmaksa bu tekerin arası bu şekilde hizada alacaksınız. Sonra geleceksiniz bu şekilde de oradan kaç parmaksa alacaksınız. Diyelim burası 3 parmak değil mi arkadaşlar? Buradan 2,5 parmak, 2,5 parmak ölçü alacaksınız. Yoksa arkadaşlar 3 alırsanız sürter. Ben 2,5 aldım. Tam iyi oldu benimki için. Araya bir parmak mesafe var tekerle şeyin arasında. Furç böyle şey, bu şekilde kesilir. Arkadaşlar, hatta arkadaşlar benim furcum sürtüyordu. Ben buraya bilye yatağı bile koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ters boğaz nasıl yapılır? Arkadaşlar, bu boğaz normalde bu şekilde yukarı doğru bakar. Böyle şu şekilde yukarı doğru bakar. Ve biz bunu nasıl ters şekilde çevirebiliriz? Arkadaşlar, bu aşağı doğru baktığı zaman altındaki boruyu kesin. Bunu ters şekilde çevirin. O kestiğiniz alttaki boruyu altına kaynatın. Ve yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bak gördüğünüz gibi burada kaynak var. Ters boğaz bu şekilde arkadaşlar. Furç da bu şekilde kesilir arkadaşlar. Ön amasörün basma videosu gitti zaten kanalda var. Ana açıp izleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, yeni bisikletti. Ön arka piramit jant aldım buna da. Yanak lastiklerimiz, koltuğumuz, selemiz. Bu şekilde arkadaşlar. Ön yani bu şekilde arkadaşlar, yeni bisiklet topladım. Bisiklet bu şekilde. Bu da güzel oldu. Ben bunu arkadaşlar böyle işim olduğu zaman şehir arasında yani böyle sanayi manaya gitmek için topladım arkadaşlar bu bisikleti. Yani öyle işim olduğu zaman bisikletle gidiyorum arkadaşlar. Böyle bir yerlere, sanayiye melaniye. Lama falan kestiğim zaman arkadaşlar. Arkadaşlar, videoların devamı için abone olup like atın. Arkadaşlar, sizden tek isteğim abone olup like atmanız. Videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. İyi seyirler, iyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.